Konya Karatay'dan kaybolan Halit Kuşçu nerede? Halit Kuşçu Konya Karatay'da hayvan besiciliği yaparak yaşamını sürdürüyordu. 63 yaşında 16 tane çocuk sahibi olan Halit Kuşçu nerede diye ailesi Müge Anlı programına gelerek bir görgü şahidi arıyor. 2006 yılında Haziran ayında kendisi gibi hayvan besiciliği yapan damadına, senet karşılığında sattığı hayvanların parasını almak için evden çıktığını ve bir daha kendisinden haber alınamadığı bildirildi. Hayvanlarını Mustafa isimli damadına satan Halit Kuşçu, 18 bin lira borcunu almak için damadına gideceğini ve parasını aldıktan sonra Sedirler isimli semte uğrayacağını söyleyerek evden ayrılıyor. O andan itibaren Halit Kuşçu'dan haber alamayan ailesi, soluğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aldı. Halit Kuşçu'nun çocukları Müge Anlı mikrofonlarına konuşarak babalarının başına bir iş geldiğini ve damadı Mustafa'nın borcundan dolayı onu öldürdüklerini düşünüyorlar.
Hayvan besicilik yaptığı dönemlerde hayvanlarını Mustafa'ya sattı. Mustafa benim eniştem, ablam Feleğin eşi. Eniştemin babama 18.000 TL borcu vardı. Mustafa'ya alacağını tahsil etmek için evden çıktı ve daha sonra babamdan haber alınamıyor.
Senetimi diyor aldım, parayı ödedim diyor. Yani bu ne anlama geliyor? Para konusunda bir kere yalan söylüyor ve o tarihten bu yana da babamda hiçbir haber alamadık. Biz Mustafa'nın bu paradan dolayı babamızı öldürdüğünü düşünüyoruz.
Çocukları eniştelerinden şüpheleniyorlar. Eniştelerinin senet konusunda da yalan söylediğini iddia ediyorlar. Mustafa isimli eniştelerinin senedimi aldım parayı ödedim diye yalan söylediğini ve o günden beri babalarından haber alınamadığı için eniştelerinin babalarını öldürdüğünü iddia ediyorlar. Babaları Halit Kuşçu'nun sinirli olduğunu ve parasını almak için gittiğinde parasını alamadıysa, babalarının sinirlenip ağzına geleni söylediğini ve çıkan tartışmada babasının öldürüldüğünü iddia ediyorlar. Babalarının para almaya gittiğinde, eniştesinin yalnız olmadığını ve ilk evliliğinden olan çocuğunun da yanında olabileceğini, bu yüzden ikisinin babalarını katlettiklerini iddia ediyorlar. Babalarına ulaşamayan çocukları 18 bin lira için babasız bırakıldık diyerek suçluların bulunup cezalandırılmasını istiyorlar.
Benim babam sinirli bir adamdı. Alacağını alamadığı için sinirlendi. Gerektiği yerde kötü kelime de kullanmıştır. Karşılığını da ters bir şekilde almıştır. Büyük bir ihtimalle orada benim babam infaz edildi. Ortadan kaldırıldı.
Babalarının para almaya gittiğinde, eniştesinin yalnız olmadığını ve ilk evliliğinden olan çocuğunun da yanında olabileceğini, bu yüzden ikisinin babalarını katlettiklerini iddia ediyorlar. Babalarına ulaşamayan çocukları 18 bin lira için babasız bırakıldık diyerek suçluların bulunup cezalandırılmasını istiyorlar.
Onlar beni suçluyorlar. Damadım böyle yapmış, öldürmüş, kesmiş.
Damat Mustafa Bey ile yapılan röportajda, kayınpeder Halit Kuşçu'nun sabah saat 10 gibi eve geldiğini ve 12'ye yakın ya da 11 gibi gittiğini söylüyor.
Borcumu ödedim, hatta senedimi bile almadım, diyen damat Mustafa Bey'e çocukları, borcunu ödeyen insanın senedi almama gibi bir durumu olamaz. Borcunu ödemedi, yalan söylüyor, diyerek şüphelerine devam ettiler. Borcu alınca memleketi terk edeceğini söylediğini iddia eden damat Mustafa Bey'in bu iddiasını kabul etmeyen çocukları, babam kime demiş, kim görmüş babamı, şahit göster, diyerek kesin net konuşmasını istediler. Müge Anlı, 16 yıldır ortada olmayan ve hiçbir haber alınamayan Halit Kuşçu'yu gören, bilen ya da bilgisi olanların programı aramasını istiyor.